1908 Beykoz Rüzgarlıbahçe maçı hakem düdüğüyle başladı. Offside. Şahin'den kafa pası. Rüzgarlıbahçe'den bir atak. Top kaleci de tekrar denedi. Kaleci defans uzaklaştırdı. Serhat açık kullandı. Yasin'den uzun bir pas. Rüzgarlıbahçe'den serbest vuruş. İçeri güzel bir pas. Tekrar bir deneme. Çok yukarıda. Rüzgarlıbahçe uzun bir orta. Kafa topu. Kaleci kurtardı mı? Tekrar denedi. Top dışarıda. Rüzgarlıbahçe tekrardan korner deneyecek. İçeri uzun bir orta. Kafa topu denediler. Serkan. Top dışarıda. İçeri güzel bir pas. 1908 topu kaptırdı. Rüzgarlıbahçe içeri tekrar denedi. İçeri uzun bir orta deneyecek. Defans topu aldı. Yakın paslarla ilerlemeyi denediler. Rüzgarlıbahçe tekrardan top atak başladı. İçeri denedi tekrardan. Çok yakın bir atıştı, top dışarıda. 1908 kısa paslarla içeri girmeyi deniyor. Tekrardan devam. Rüzgarlıbahçe topu aldı. Uzun bir ortayla içeri girdiler. Kaleciyle baş başa olan Barış kaleci uzaklaştırdı. Güzel bir göğüs kontrolü. Topun karşı takıma geçmesine izin vermiyor Rüzgarlıbahçe. Kısa paslarla içeri girmeyi deniyorlar tekrardan. Serkan. Güzel bir top alış. Serkan Tolka. Rüzgarlıbahçe'de top tekrardan İçeri girmeyi deniyor. Kısa paslarla girdiler. Top kalecide. Kalecinin uzun pası.
Top dışarıda. Rüzgarlıbahçe kontra atağa kalktı. Kaleci uzun bir deneme. Top dışarıda. Ferhat, Hasan. Hasan'dan içeri bir deneme daha. Top tekrardan dışarıda. Hamza. Hamza içeri girmeyi deniyor. İyi topu tutamadı. Top dışarıda.
Barış, öne oyna öne.
Barış'tan Mehmet'e bir pas. Top hakeme çarptı. Yasin orta karambolde kaldı. Topu kaptırdı. Top hala Rüzgarlıbahçe'de. Kornerden bir deneme. Defans uzaklaştırmayı denedi. Yasin. Yasin deneyecek mi? Kaleci tutamadı, top kalede. Rüzgarlıbahçe 1-0. Yasin'in golü. Kaptan da top 1908 SK. Tekrardan kaptan denedi. Direkt top dışarıda. Çok güzel bir atıştı.
Yasin oyun kur. Tekrar alırım.
Yasin'den içeri uzun bir pas. Defansın başarısız top tutuşu. Kornerde. Rüzgarlıbahçe'den içeri uzun bir orta. Defans uzaklaştırdı. Serhat. Kontra atakta Rüzgarlıbahçe topu çaldı. İçeri girmeye denedi Fiko. Çok güzel bir atış. Top dışarıda. Kaleciye uzun bir pas. Kalecinin ortası. Kafa toplarıyla devam etti. Defans uzaklaştırmayı denedi. Top tekrar Rüzgarlıbahçe'de. Defans tekrar uzaklaştırıyor topu. İki takım arasındaki güzel paslaşma. İçeri tekrardan bir deneme. Defanstan dışarı çıkıyor. Top kalecide. Kalecinin yüksek atışı. 1900 SK topu kaptırdı. Rüzgarlıbahçe uzun paslarla içeri girmeye denedi. Hatalı bir vuruştu top kalecide. Defansın başarısız paslaşması. Rüzgarlıbahçe topu tekrar aldı. Top taç. Rüzgarlıbahçe uzun bir orta deneyecek. Defans topu aldı. Defansın başarısız müdahalesi. Rüzgarlıbahçe tekrardan hata devam ediyor. Top tekrardan Rüzgarlıbahçe'de. Sert müdahale. Devam.
1908 FK kontra atağa geçti. Güzel paslaşmalarda hatalı bir vuruş, top kalecide. Çok güzel bir uzun pas sonucunda kaleciyle baş başa kaldı defans. Uzun bir deneme. Rüzgarlıbahçe tekrar topu aldı. 1908 FK uzun bir deneme, kaleciye çok iyi bir vuruş, top kalecide. Güzel kurtarış. Çok hızlı bir kontra atak Barış. Barış'ın çok iyi kayar müdahalesi. Rüzgarlıbahçe uzun paslarla içeri girmeye denedi. Topa yetiştiler. Kaleciyle baş başalar defans. Top hala Rüzgarlıbahçe, atak devam ediyor. İçeri girmeye denedi. Tekrardan deneyecek. Defans uzaklaştırdı. Atak hala devam ediyor. Top dışarıda, taç. Rüzgarlıbahçe'de. Rüzgarlıbahçe tekrar atağa giriyor. Yavaş yavaş içeri girdi. Uzun bir pas denemesi. Top hala Rüzgarlıbahçe'de. Defans uzaklaştırdı Hamza. Kaleci de top. Serkan'ın çok iyi defansı. 1908 FK'dan içeri tekrardan bir atak denemesi. Defans uzaklaştırıyor. Hamza'dan içeri bir pas. Tekrar 1908 FK. Çok güzel bir atak başlangıcıydı. Tekrardan top kaptırdılar. Kaleci. Kaleciden uzun bir atış. Top dışarıda. Tekrardan Rüzgarlıbahçe. Çok kötü bir uzun pas. Top dışarıda. Rüzgarlıbahçe'den bir deneme. Kalecide top. Kalecinin yerden pası başarısız oldu. Rüzgarlıbahçe topu çaldı. Barış'tan top dışarıda. Taç. Serhat'tan içeri kısa bir pas mı? Geri çekildi. Arkadaşlarını bekliyor. Tekrardan geri çekiliyor. Kaleci. Kaleciden pas. Rüzgarlıbahçe uzun bir pasla içeri girdi. Defansla Barış. Kaleciyle baş başa. Topu uzaklaştırdılar. Rüzgarlıbahçe topu kaptırmadı. Tekrardan atağa kalktı. İçeri girmeyi deniyor Ahmet. İçeri güzel bir pas verebilecek mi? Top dışarıda. 1908 atağa geçecekti. Top taç. Korner vuruşu. Top taç.
Rüzgarlıbahçe kısa paslarda kalecinin hatalı müdahalesi. 1908 FK deneyecek mi? Başaramadı. Tekrardan deniyor. Kalecinin başarısız müdahalesi devam ediyor. 1908 FK topu kaptırdı Rüzgarlıbahçe'den. Çok iyi bir kontratak başlangıcı mı olacak? İçeri girmeyi deniyorlar tekrardan. Çok iyi bir kurtarış devam ediyor. Top dışarıda. Rüzgarlıbahçe kaleciyle baş başa çok iyi bir vuruş. Kalecinin kurtarışı, defans. Defans topu uzaklaştırdı. Rüzgarlıbahçe tekrar topu kaptı. İçeri girmeyi denedi ancak top dışarıda. Rüzgarlıbahçe kısa paslarla girmeyi deneyecekti ancak Barış'ın müdahalesi. Sert müdahale. Rüzgarlıbahçe'den Yasin penaltı vuruşu denedi. Çok yukarıda. Çok iyi müdahale. Top kalecide. Kaleci kısa pas verecek. Kalecinin uzun pası. Defans yetişemedi. Offside.
Yoksa bir daha ver. Yoksa bir daha ver. Bakın sende. Rahat ol. Rahat. İşte gelir sana.
Hakem avantaja gitti. Maç devam ediyor. 1908 FK deneyecek mi? Çok yüksek bir atış. Rüzgarlıbahçe atak deneyecekti. Geri çekildiler. Kalecinin uzun bir pası. 1908 FK topu aldı mı? Faul. 1908 FK topu kaptı. Hatalı bir pas. Top tekrardan. 1900 FK tekrardan topu kaptı. Kısa paslarla içeri girmeyi deniyor. Atak devam edecek mi? İçeri çok güzel bir pas. Kaleci topu tuttu. Kaleci. Kaleci çalımladı. Tekrardan içeri bir pas. Rüzgarlıbahçe'de top. Tekrardan içeri girmeyi deniyorlar. Atak devam ediyor. Yasin çalımladı. Kaleciyle baş başa. Tekrar bir deneme, maç 2-0. Rüzgarlıbahçe 2-0 önde. İlk devre 2-0 Rüzgarlıbahçe galibiyeti devam ediyor. İkinci devre hakem düdüğüyle devam ediyor. Rüzgarlıbahçe'den hızlı bir başlangıç. Kaleciyle baş başa çok iyi bir vuruş. Maç 3-0. İlk devrenin daha 30. saniyesi.
Rüzgarlıbahçe kısa pasları denedi. Faul. Serbest vuruş. Top Rüzgarlıbahçe'de. Çok hatalı bir vuruştu. Güzel bir pastı. Tekrardan top Rüzgarlıbahçe'den. 1908 FK. Omuz. El var. Kalecinin uzun atışı. Rüzgarlıbahçe kaleciyle baş başa. Top dışarıda. Offside. 1908 FK içeri girmeyi deniyor. Defansın müdahalesi. Kontra atağa kalktı. Rüzgarlıbahçe'nin taç atışı. İçeriği bir orta. 1908 FK uzaklaştırdı. Top hala Rüzgarlıbahçe'de. Uzun bir pasla içeri girmeyi deniyorlar. FK topu kaptı. Uzun bir pas. Yetişebilecek mi kaleci? Hamza'dan iyi bir çalım. El var. Rüzgarlıbahçe kısa paslarla içeri girmeyi deniyor. Yasin. Yasin'in uzun bir pas. Çok iyi bir pas. Deneyecek mi Ahmet? Ahmet. Ahmet baktı. Pas verdi. İçeri tekrar girmeyi denediler. Atak hala devam ediyor. Rüzgarlıbahçe bir çalım denemesi daha. Top 1908 FK'da kontra atak başlangıcı. Defansta 3 kişi geçebilecekler mi? Top kalecide. 1900 FK'dan uzun bir deneme. Top kalecinin kucağında. Hamza topu sürdü. Topu kaptırdı kaptana. Ahmet. Geri çekildiler. Yasin'e içeri çok güzel bir pas. Top dışarıda. Hamza taç kullandı. Yasin'den Hamza'dan iyi bir orta. Defans uzaklaştırabilecek mi? Çok güzel bir vuruş. Çok yukarıda. Top dışarıda. Rüzgarlıbahçe'nin atak. Atak devam ediyor. İçeri girmeyi denedi. Hatalı paslaşma. 1908 FK topu uzaklaştırdı. Kontra atak. Defansın sert müdahalesi. Aha. Uzun bir deneme Hamza'dan, top dışarıda. Emre'den iyi bir deneme. Top dışarıda.
Çok güzel bir Ahmet. Ahmet'ten gol. Maç 4-0. Rüzgarlıbahçe önde. 1908 FK. İçeri girmeyi deniyor kısa paslarla. Rüzgarlıbahçe topu aldı. Arkadaşlarına baktı. Sert müdahale. Uzun bir atış. Rüzgarlıbahçe tekrar denedi. Gol. Maç 5-0. Rüzgarlıbahçe önde. 1908 FK defans başarısız. Çok sert top çarptı. 1900 FK'nın kötü pası. Uzun bir pas. Top tekrardan Hamza'da. Hamza içeri attı. Göğüs kontrolü 1908 FK'nın. İçeri girmeyi denediler tekrardan. Kaleciyle baş başa. Kalecinin güzel müdahalesi. Kalecinin açtığı uzun pas. Bu kaleci yetişebilecek mi? Tekrardan yüksek bir atış. Çok yakın bir atıştı. Top dışarıda. Oyuncu değişikliği, maç devam ediyor. Kalecinin kısa pası. 1908 FK kısa paslarla girmeyi deniyor. Ancak hatalı paslaşma. Top taç. Uzun bir pas. Rüzgarlıbahçe taç kullandı. Kısa paslarla devam ediyorlar orta sahada. Geri çekildiler. Tekrardan atağa geçmeye çalışıyorlar. İçeri baktı. Arkadaşlarını bekledi. İçeri pas verebilecek mi? 1908 FK Barış topu çıkardı. Rüzgarlıbahçe'den Ahmet. Geri çekildi. Serhat. İçeri girmeyi denediler. Defans kafa topuyla uzaklaştırdı. Hatalı pas mı? Rüzgarlıbahçe topayla korner. 1908 FK tekrar atağa geçiyor. Arkadaşlarını bekledi. İçeride kötü bir paslaşma. Topu tekrardan çaldılar. Ahmet'ten iyi bir taç verdi. Ahmet yetişebilecek mi? Ahmet yetişti kaleciyle baş başa. İyi bir pas. Kaleci kurtardı. Top defans uzaklaştırdı.
Uzun bir orta. Göğüs kontrolü tekrardan deneyecek. Gol! Maç 6-0. Rüzgarlıbahçe önde. 1908 FK uzun bir pasla içeri girdiler. Tolga'nın defansı, top kalede. Kalecinin harika kurtarışı. Yüksek bir orta. Ahmet sert müdahale. 1908 FK'nın serbest vuruşu. Uzun bir deneme. Top dışarıda. Yasin'in içeri çok güzel bir pas. Ahmet yetişemedi. Nur sert müdahale. Avantaja gitti hakem. Devam ediyor. 1908 FK uzun bir pas. Top tekrar kalede. Başarısız paslaşma. 1908 FK'da top. İçeri girebilecek mi? Top kalecide. Rüzgarlıbahçe'den bir atak denemesi daha. Önü açık. Deneyecek mi? Top kalecide. Bacak arasıyla tuttu. Uzun bir pas. Top taç. Rüzgarlıbahçe. FK top kaptı. Kalecinin harika kurtarışı. Top dışarıda. Korner. Rüzgarlıbahçe atak. Defansın müdahalesi. 1908 FK kontra atağa kalktı. Topu sürüyor. İçeri girmeyi denedi. Başarısız. Uzun bir pas. Rüzgarlıbahçe topu kaptı. 1908 FK'nın hatalı pası. Defanstan dışarıda korner. Uzun bir deneme olacak. Top dışarıda. FK tekrardan atakta. İyi bir deneme, top kalecide. FK'nın devam eden atağı. Rüzgarlıbahçe topu aldı, uzaklaştı, top karşı kalede. 1908 FK yerden bir pas. Rüzgarlıbahçe uzaklaştırdı. Kontra atak geçti. Ahmet. Ahmet'ten bir deneme. İçeri pas verdi. Başarısız bir pas. Hakem avantaja gitti. Devam ediyor. FK'dan kaleciye pas. Maç bitti. Maç 6-0 Rüzgarlıbahçe maçı galibiyetle aldı.
Trendgol Ayhan Dilek sezonunda Rüzgarlıbahçe ile 1908 Beykoz karşılaştı. 6-0 yendiniz. Net bir galibiyet oldu ilk maçınızda. Neler söylemek istersin Serhat?
Tüm arkadaşlarımı öncelikle tebrik ederim. Çok güzel bir mücadeleydi. Vallahi bu soğukta geldik buralara. Güzel maç oldu. Bu kadar önemli bir insanın anmak olarak da gurur verici bir durum. Herkesin ayağına sağlık.
Önümüzdeki maçta başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.